Baksana abla, ayaklarım ne kadar da güzel oldu.
O bir şey değil. Ayaklarımızı yıkadıktan sonra bir de krem sürüp masaj yaptık mı daha yumuşak olacaktır, göreceksin.
Peki sen bunu nereden öğrendin? Sana kim söyledi?
Kocam söyledi. Kim olacak?
Ama o nereden biliyormuş? Bunları sadece kızlar bilmez mi?
Pratap her şeyi benim için öğreniyor. Çünkü benim çok güzel bir eş olmamı istiyor. O yüzden bana bir makyaj setiyle bir sürü takı hediye etti.
Abla kocan gerçekten çok iyiymiş.
Aynen öyle. Üstelik beni çok seviyor. Bu masaj kremini bana çarşıdan almıştı, biliyor musun?
Çarşıdan mı? Jagdish bana bilezik almıştı. Buranın çarşısında çok güzel şeyler satıldığını söylemişti. Benim köyümün çarşısı çok küçük. Sizin köyün çarşısı çok büyük, öyle değil mi?
Evet, çok büyük. Burada bir sürü dükkan var. Hepsini gezmek istesen bütün gün bitiremezsin.
Çok eğlenceli olmalı. Abla beni de götür. Birlikte çarşıya gidelim.
Niye ben götürüyorum ki? Kocana söylesene, o seni götürür.
Ama Jagdish beni asla çarşıya götürmez. Götürse bile orada sürekli kavga edip dururuz. Lütfen abla beni de götür.
Peki. Yarın gidiyoruz o zaman.
<laughs>
Anandi kızım. Bil bakalım az önce kim geldi?
Kim geldi anne?
En yakın arkadaşın Poli geldi.
Poli mi?
Evet, hem de ailesiyle.
Poli! Poli!
Anandi.
Nasılsın Poli?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz.
Mutlu ol kızım.
Ömrün uzun olsun.
Poli, seni gerçekten çok özlemiştim.
Yalan söyleme.
Ama doğru Poli, biliyor musun? Burada herkese seni anlattım. Anneme, babama, ablama, Jagdish'e, bir de yengeme.
Eviniz ne kadar büyükmüş Anandi.
Büyük öyle değil mi? Sana söylemiştim Poli. Kocamın ailesinin evi kocaman.
Gerçekten çok şanslısın kızım. Böyle zengin bir ailenin gelini oldun. Sence de öyle değil mi?
Bence bizim Kacan'la Bhagwati Anandi'den çok daha şanslılar aslında. Tek kızları. Böyle bir ailenin gelini.
Evet Anandi, eviniz gerçekten de saraylara benziyor. Kesin içinde kayboluyorsunuzdur.
Evet, başta gerçekten kayboluyordum. Ama artık alıştım. Gel sana bütün evi gezdireyim, hadi.
Bir oda daha. Çok güzel. Bu kimin odası?
Önce şuraya otur, sonra gözlerini kapat.
Neden?
Kapat işte.
Nedenini söyle Anandi.
Sen sadece kapat. Ben aç diyene kadar da sakın açma.
Peki.
Artık açabilir miyim?
Şimdi değil, ben söyleyince.
Çabuk ol ama. Şuraya bak. Bir televizyon. Çok da büyükmüş. Üstelik renkli televizyon.
Biliyor musun Poli? Eve gelip bunu gördüğümde ben de sevinçten çığlık atmıştım.
Kocanın evi güzel şeylerle dolu. Burada her şeyiniz var. Çok büyük bir ev, güzel giysiler, televizyon, salıncak, eşyalar, bir de gazlı ocak. Sen tam bir prenses olmuşsun.
Poli, bugün bizim evde kalsana. Seninle uzun uzun sohbet ederiz, televizyon izleriz, salıncağa bile bineriz.
Bugün olmaz.
Neden? Neden olmaz?
Bütün eşyalarımız orta yerde. Evi toplamamız gerek. Ben de birazdan gidip anneme yardım edeceğim. Bizim evi biliyorsun, küçük. Sizin bahçenizden bile küçük. Mobilyalar da çok az.
Ne olmuş? Sonuçta bu köye taşınacaksınız. İstediğin zaman buraya gelebilirsin. Gündüz burada oluruz, akşam olunca da evine geri dönersin.
Tamam. O zaman burada saklambaç oynarız. Çok eğlenceli olur. Ama sen saklanınca ben seni hiç bulamam.
<laughs> Her gün gel Poli.
Ama bu akşam annemle eşya toplayacağım. Yarın gelirim.
<laughs> Tamam. Ah, unutuyordum. Yarın ben ablamla birlikte çarşıya gideceğim. Orada çok güzel şeyler satılıyormuş, biliyor muydun?
Ben de geleceğim.
Abla, yarın Poli de bizimle gelebilir mi?
Olur, onu da götürürüz. Puli, annenle baban gidiyorlar. Seni sordular.
Artık yarın görüşürüz.
Gidelim Poli.
Kesariya Balamu avo.